Evet, şu an Gümüşhacıköy ilçemiz Sanayi Sitesi'nde Mobilyacılar Arastası'ndayız. Eski ilçemizde mobilya, doğrama, sonradan mobilyaya geçen Yavrum Mıstık lakaplı bilinen Mustafa Kemal Turan'ın çocuklarının olduğu dükkandayız.
Özel
Daha önce biraderin adı neydi?
Özcan.
Özcan. Özcan'la biz bir görüşme yaptık. Şimdi Özden'le yapacağız. Özden, sen olayları, formatı biliyorsun. Babana anlattı birader. Sen de bir pasaj yap. Yani sandık yapıyormuş, dolap yapıyormuş derken doğramaya geçmiş. Sonra efendim mobilyaya geçmiş. Senin bunlara ekleyecek bir şeyin var mı?
Şimdi ilk önce böyle bir şeye geldiniz, hoş geldiniz Ali Bey. Sağ olun, Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Bizleri onur ettiniz.
Sağ ol.
Sağ olun, hoş geldiniz memleketimize. Bizim buranın sesi kulağı oluyorsunuz dışarıda. Allah razı olsun. Duymadıklarımızı da sizin sayenizde duyuyoruz. Yakın olmamıza rağmen çevremizdekilerin.
Evet.
Bizim şeyimize gelecek olsak baba mesleği biliyorsun bizim.
Evet.
Babam ilk önce sandık, işte sandalye falan filan bu işlerle başlamış.
Torna işleri.
Ondan sonra evde tornalarla. Ondan sonra kapı pencere işi. Nihayetinde biz işte 98-99 yıllarda sanayi sitesi yapış yapınca iki işi birden götürmeye başladık. Niye? Çünkü kapı pencere işi biraz daha yoğunluğunu kaybettiydi. Belki de bir parasal yönden de ekonomik yönden de bizi şey yapmaya başladı. Biz de mobilya işine başladık. İşte ondan tabii illaki yani mecburen geliştiriyorsunuz.
Yani gelişen dönemlerde inşaat sektöründe bu şeyi geliştiriyorsunuz bana göre.
Zaten gelişmezse bu sefer geride kalıyor yani yapacak bir şey yok.
Evet, şimdi <laughs> evet. Şimdi kaç yaşından beri başladınız? Şimdi siz başlama ben mesela Dımmıcı'nın oğluyum dedim, 5 yaşından beri biz babamın
Şimdi kaç yaşından
60 yaşında.
yanında öğrendik diyor. Siz de yaşını ne?
Kim kaç desek?
değil de biz de şu yaşta girdik demiyor ki orada doğduk yani.
Orada doğmuşum.
Çünkü dükkanımız evimizin yanında olduğundan dolayı okuldan geliyor. İşine başlarsın yani kolların tutmayacak derecedeyken hani tabiri caizse daha çocuk yaştayken bu işe başladın. Eyvallah ondan sonra lise çağı işte evlilik çağı çağı baba mesleği olduğu için zaten bir işe de girmedik. Girdim de.
Evet.
Süre gelen bir süreç yani. 65 doğumdan işte düşün yani 8-10 yaşında başlasak bu işe.
50,
Hala bir fiil askerlik haricinde Allah'a şükürler olsun buradayız.
53 sene.
Evet, yani 65 doğumlu, 10 yaşında babanın yanında 50 senesi var.
Tabii. Tabii şimdi evet burada yeni yetme arkadaşlar mesela diyor ki 15 senedir buradayım abi falan deyince ben diyor maşallah yani bayağı olmuşsunuz.
Yarım asır olmuş yani. Onlara 15 sene değil, <laughs> sana 50 sene az görünüyor.
Tabii 20 sene büyük ustalarımız var mesela onlara bakıyorum şimdi diyor ki ya 40 senedir bu işteyim. Allah şükür olsun, Allah sağlık versin daha devam edesin diyor. Hani soran olmuyor yani kaç senedir bu işe deyince. <laughs> İşte biz de hasbelkader yani.
Yani emekli çalışan mısın sen?
Tabii emekli çalışan.
Yani siz sanayiye bakıyorum hep öyle ya.
Ya şimdi şöyle bir şey yani
Yani
Makinesi
emekli çalışan olmamanın imkanı yok. Belli bir yaşam kaliten var.
değil mi? Alışkanlık yapıyor değil mi?
Tabii belli bir yaşam kaliten var.
Burayı açman lazım, gelmen lazım.
O yaşam kalitesini emekli parasından idame etmen mümkün değil.
Yine pilav hayvan gibi yiyorum.
Ya birikimini harcayacaksın veyahut da sen kendin biteceksin. Burada esnafın emekli olması ölümüne oluyor kardeş.
Tabii yani bir de o bir ihtiyaçlardan bulan bir şey de terapi biliyor musun?
Tabii tabii yok yok.
Alıştığın bir şey var ya.
Alışık değil, yapamaz tabii.
Terapi yöntemi oluyor. Buraya gelecek, sanayi göreceksin, eşi dostu göreceksin, çay kaynayacak, yerine göre kahvaltı burada yapılacak.
Tabii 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 illa ki. İlla ki.
Bu biz bir artık yaşantı geleneği olmuş herhalde değil mi?
Allah razı olsun. Eşimizden, dostumuzdan bizim burada çayıydı, çorbasıydı, kahvaltısıydı, bir şey bitmez.
Adam 20 kilo olmasın 20 kilo. Ya 85 kilo 100 kilo.
Eşimizden, dostumuzdan da Allah razı olsun. Gelenden de gelmeyenden de süreç böyle devam ediyor yani.
Bardaklar mı?
Kahvaltı yapıyoruz. İşte dediğim gibi yani işimiz olmasa dahi, pazar günü dahi tavuklar kahvaltı geliyor.
Bardaklar
O kadar insanımız şey yapmış yani.
Bakmak da
Tabii insanlar işine özgürleştirecek.
Süreç böyle Ali kardeş.
Evet, kısa bir söyleşi yaptık. En son ne söyleyeceksin diye bir bağlama yapalım. Hemen el sallayalım, kapatalım. Buyur.
Tekrar tekrar diyorum. Sesimiz kulağımız oluyorsun. Allah razı olsun. Bizlere de böyle fırsat tanıdığınız için gene teşekkür ediyorum. Herkese bizi seyredenlere selamlar ediyorum.
Bol selam.
Allah'a emanet olsun hepsi.